Hepinize selam arkadaşlar. Ben Melisa.
Ben Ateş.
Ev Vlog'a hoş geldiniz. Evet, kanal açtığından beri bu anı bekliyorum ama çok üşendim. Ee, şimdi ev vlogumuza geçelim. Bu sefer ayaklardan izliyorsunuz. Burası salon. Burası benim koltuğum. Bir de babamın koltuğu. Burası babamla benim koltuğum. Sabah ben oturuyorum, akşam babam oturuyor. Onun harici kimse oturamaz. Burası öylesine bir yer.
Şimdi burada kitap.
Şurada modem var. Burada anamın kitapları var.
Şurada.
Burada benim sehpam var arkadaşlar. Burada genelde Starlink termosum duruyor da şu an almaya şeyim. Burada annemin evde köle, kötü enerji alacağına inandığı taş duruyor. Burada şu an şarj aletimiz var. Burası duvar. Burada ateşin yanından ayıramadığı üç çeşit oyuncak.
Yellow. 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 Dur. Büyük yellow. Küçük yellow. La, lavabo.
Labubu.
Lavabo grey.
Evet dostlar, burada dev ekran televisions.
Ve benim
Şurada ateşin şaheseri.
Aa, bir de burada da benim legolarım var. Biraz aba bir tık abartı olabilir arkadaşlar. Bir tık ya.
Evet dostlar. Burada şöyle bir gaz lambası var ve bir insan gaz lambasının içine neden lavanta koyar? Buradan anneme sesleniyorum. Bir insan neden gaz lambasının içine lavanta koyar? Acaba? Burada flamingolar. Burada duy görmedim bebek. Burada kırık bir çerçeve. Şu şekil. Burada işte baykuş. Şurada bilmiyorum. Burada düşünüyorum. Bu burada duymadım. Bu çerçeve şu anda şurada arkadaşlar. Alright.
Ee,
Burada burada annemin el yapımı çiçeği. Burada anneme aldığım sonsuzluk gülü duruyor.
burada da tablet.
Burada tablet, derece ve şu şekil.
Bunun için
Onun için <laughs> göstermeye bence gerek yok. Devam edelim. Burada bu arada oyun konsolu var. Şu oyun konsolumuza ne oldu? Sorun bakalım ne oldu? Ateş arkadaşınız oyun.
ben bir şey yapmadım, anla şunu.
Sen oynuyordun.
Ben oynamıyordum. Ben oraya koymuştum. En son sen almıştın.
Ben inanmıyorum. Aynen. Burada bir koltuk.
Bu benim.
Bu aynı koltuk. Bu ateşin koltuğu.
Bu benimle annemin.
Bu koltuk hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bu koltuk misafir koltuğu.
Ben arada oraya otururum.
Çünkü burada yemek yiyor. Burası da böyle. Bir tatlı şey.
Bir tane daha hava temizleyici.
Mum. Bu şekilde arkadaşlar. Burada şuradaki Noel Baba'nın burnu neden kırmızı? Şimdi Ateş'in evine. Evine.
Evde şüpheli.
<laughs> Burası ara yer işte.
Şurada da küçük bir şey.
Burada bir halı duruyor ve bu halı hiçbir işe yaramıyor ve bu geceleri bizi izliyor. <laughs> Okey, bakın dostlar. Burada da bizim küçükken yaptığımız resimler. Yani bu resimler arkadaşlar altı yedi yaşlarındayken yaptığımız resimler.
Biz öylesine isim, en sevdiğimiz isimleri taktık burada. Annemlere falan.
Burada bir terlik var. Bu terlik babamın arkadaşlar. Yıllar her gün burada duruyor bu terlik.
Burada da bizim eski çalışma şeyimiz.
Damak tadı restoran. Arkadaşlar biz arada tatlı yapıyoruz. Oradan da annemden koparttığımız paralar ama şu an YouTube'da para göstermek yasak olduğu için gerçek para gösteremiyoruz.
Evet.
Burada şu resmin anlamını bilen var mı? Ben burada hiçbir şey anlamadım.
Ben burada bir aile görüyorum. Burada da bir köpek görüyorum.
Şimdi ve ama o yatak ne?
Ha, toplamayı unuttum.
Şurada Ateş'in boks torbası. Ve burada <laughs> Ateş'in şu an dağınık yatağı.
<laughs> Ya toplayacağım.
Abi bir insan toplardı ya.
Evet, stres çarkım nasıl arkadaşlar?
Dur. Dur daha göstereyim. Odayı gezelim. Burası Ateş'in dolabı.
Bu da benim yapmaya çalıştığım
Dur dostum, üstü göstermeye çalışıyorum. Şurada bozuk bir robot. Şurada tren seti. Şurada Jenga. Yok, okey. Arada oynuyoruz arkadaşlar. Şurada benim köprüm var. Şurada inek var ve araba var bir tane.
bu.
Dolabın içini göster.
T-Rex'i niye göstermiyorum? Oğlum dolabın içine gel.
Dolabın içi öyle. Dolabın içi dağınık olduğu için gösteremiyor. Burada genelde şöyle battaniyelerimiz var. Misafirler Melis bize kalmaya geldiğinde. Burası bu şekil forma. Forma dolabı derken yanlış oldu. Burası bir şekilde, onun da bir televizyonu var ancak bu televizyon çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Şurada bin parçalık yapboz var. Ve biz bunlardan tam üç tane yaptık ve dördüncüsü kaldı. Yapamadık daha. Burası gere işte eskiden şey olanlar. Burada işte
Kaleci eldivenleri arkadaşım vermişti.
şey meldikası artı eşya demek.
At.
İşte şeyi harfleri ve dostlar.
Nerf'üm.
Burası şu şekilde. Bu annemin kupası bu arada. Dayım anneme hediye aldı. Bu şöyle arkadaşlar. Madalyaları. Burası, burası kitaplık ve işte gereksiz resimler şeyi. Burası öyle.
Rastgele şeyler.
Burada benim hediye ateşe verdiğim kokulu kitaplar var. Çünkü buraya sığmadı.
En üstte dünya küresi var da göstermiyoruz arkadaşlar.
Evet, çünkü olmuyor. Ee, şurası şu şekil.
Şurası şu şekil. Bakın tablet kılıfı.
Evet, kitap.
Eski tablet.
Kırıldı maalesef ekranı. Nasıl olduğunu.
İstiklal Marşı.
Geç oraya.
Burası masası.
Şöyle şu şurada dursun.
Bu şekilde dostlar. Bakın size. <laughs>
Burada masam dağınık.
Benim masam daha dağınık.
Ee, burada e, günlerdir uğraştım. Cici Bebe robotu var.
Robot.
<laughs> Ha, burada da robot köpeğim var.
<laughs> Adı ne? Kuço. Bitti. Devam edelim.
Evet küçüğü hayırdır? Beğenemedim.
Burası bu şekilde. Şunlar koleksiyon.
Evet arkadaşlar, benim eski kanalımdaki maske.
Burada Huggy. Mas. Alright. Bu şekilde dostlar. Burası bu şekil. Bu dolapta fotoğraf var. O yüzden göstermeyeceğim.
Yüz gözükmesin.
Ve mutfağı. Hello. Yiyoruz. Burada masamız var. Burada bir televizyonumuz var. Çünkü bir şey izlemeden yemek yiyemiyoruz. <laughs> Sıkıntı.
Hatta YouTube olmadığı için
Genelde Gumball çıkıyor saat bizim akşam yemeği yediğimiz saatte. O yüzden Gumball izliyoruz. Burada arkadaşlar e, şey sufle yapmaya çalışmıştık ama dondu maalesef.
taş gibi.
Taş gibi <laughs> kimse yemiyor.
Bak.
Çöpe gidecek büyük ihtimal. Sesi duydunuz. Burada bir Nesquik şeysi var.
Squeak.
Burada dolaplarımız var. Burada aspiratör. Burada işte aa, annemin kahve bardakları var.
Ocak.
<laughs> Normalde buraya göster.
Burada da ocak ve
Fırın. Burada bir de minik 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 fırın var.
minik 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 kividen.
Reklam yok. Burada bardaklar şu şekil. Konuşan çay.
Harbi konuşuyor arkadaşlar ama
Ay çayı demleyin diyoruz. Demlemeyince de kızıyor.
ve
Şu şekil abur cubur dolabı. Çikolata dolabı. Ee, pil, şarj aleti vesaireler dolabı.
elektrik dolabı.
Şu şekil kahve makinesi. Şu filtre kahve, şu Türk kahvesi dolabı. Dolabın içini göstermeyelim.
Bizim yaptığımız şey de vardır.
Şurası dolap arkadaşlar. Bakın şu şekil yarısını göstereceğim. Bu benim yaptığım yılbaşı hediyesi ancak ne oldu biliyor musunuz? Maalesef yapıştırıcı tutmadı. Burada ekstra dolaplarımız var. Buraların içinde de işte şekerdir, çaydır falan filan. Şu üstte var. Şu üstte kolonya, bakın size ne göstereceğim şimdi.
Gereksiz malzeme.
Bu şekilde Hint kınamız var arkadaşlar.
Biz bunu bir kere kullandık, bir daha kullanmadık.
Oha dört liraya almıştı lan. Ekonomiye bak.
Oha, o zaman bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bakalım, bayağı pahalı.
Bu Hint kınasıyla arkadaşlar istediğinizi yapabiliyoruz. Bunu bir ara kullanalım.
Dövme olarak.
Videoya alırız hatta.
Tabii şuraya koyalım da.
Şimdi portmantoya geliyoruz. Burada burada çamaşır makinesi var.
Bulaşıklar.
Evet, az önce yemek yaptım.
Burası V G.
Yani erkek tuvaleti.
Burası şu şekil kabanlarla <laughs> dolu. Kış bitti ve bizim kabanlar hala burada.
Şapka.
Burası terlik dolabı. Burası hediye paketi dolabı. Burası gereksiz eşya dolabı. Burası işte çam ağacı, çam ağacı süsleri falan duruyor.
Şu en üstte e, okul malzemeleri.
Kırtasiye alışverişleri. Burada işte şeyler var. Şemsiyeler, memsiyeler falan filan.
Eski şeyler de yukarıda.
Burası dostum işte süpürge yeri. Annemlerin odasına hiç girmeyeceğim. Sadece şu şekil. Annemlerin odası da bu şekilde olsa.
Tuvalet var. Ay, banyo.
Burası banyo.
Burada banyo, tuvalet, e, ıvır zıvır falan var.
Bu da benim bakım malzemelerim. <laughs> Şimdi benim odama geliyoruz. Ve benim odam direkt pembe ve beyaz ve morlardan oluşuyor. Şurada üç tane melek var arkadaşlar. Hem de flüt çalan. Şurada gece parlayan sticker'ım var. Bunu çıkaramıyorum. O yüzden burada kaldı. <laughs> Burada baykuşlu yastıklarım var ve burada bir pufum var. Puf.
E, bir de odaya girdiğimizde bunlar karşılıyor bizi.
Yarısı şu ikisi benim kendi resmim.
Bu çıkartma.
Şu çıktı. Çok tatlıydı.
Dolabın içi.
Şurada Silahver kare işte şöyle. Dolabın içinde bizi Jessie ve Leon karşılıyor. Aynı zamanda bir poster kar.
<laughs> Burada.
Ve burası benim elbise dolabım. Burada işte benim ranzam olduğu için merdiven.
Ee,
Merdivenlerin içinde şurada kırtasiye alışverişleri duruyor. Şurada da kırtasiye alışverişleri. Şurada benim şortlarım. Şurada saç düzleştirici ve kurutma makinesi duruyor.
arkadaşlar bu hem yatak hem de koltuk.
Bu evet hem yatak hem koltuk arkadaşlar. Şu şekil. E, burada benim kitaplarım var. Şurada arkadaşlar. Bu arada bunu anneannem ördü. Güzel değil mi ya? Şurada çok tatlış. Şirinlerim ve kuvars. Ben bunun adını kuvars koydum dostlar. Burada Necati var. Burada süt ineğimiz var. Burada benim yine posterlerim var. Kitapların içinden çık. Bu da <laughs> içini hiç göstermek istemem ama olsun göstereceğim. Burası benim kıyafet dolabım. Şu şekil. İçini hiç göstermeyeyim bence. <laughs> Ee, burada çoraplarım var. Burada işte pantolonlarım falan var. Burada başka, burada üç ikisinde başka başka şeyler var. İşte şunun altında perde bile var.
Burada
Burada bornozum duruyor. Burada benim Mika yastığım var.
burada
Burada madalya. Burada benim iki tane burada madalyalalarım var. Dur olsun. Masam gelmedi.
benim üç tane var madalya. Hadi bakayım.
Burası masam <laughs> arkadaşlar. Masam bir tık dağınık olabilir.
Evet. Şu Freddy Fazbear.
Masam bir tık dağınık olabilir şu şekil.
Bir tık ya.
Bir tık ya. Çok değil.
Benim Legolar gibi bir tık.
Şurada Lia'nın bana gönderdiği mektup var. Yani bu devirde mektup mu kalmış?
Aha. Night.
Dostlar burada halamın kızı olmadığı için bana verdiği çocukluk bebeği. Ben bu bebeğin gözünde kamera olduğuna eminim. Duydun mu beni?
Ayberk ona şey diyor. Bu benim kızım.
He. Halamın iki tane oğlu var. Küçük olan bu benim kızım deyip deyip duruyor. Alıp alıp duruyor. Burada dostlar bir be- Barbie bebeğim var. Burada güllerim var ve güllerin ağzına ettim arkadaşlar. Bakın şimdi.
Bir tek siyah. Hayır.
Bakın. Ağzına ettiğim bir gül.
Ha bu arada arkadaşlar şu kablolar ne diye soracaksınız. Burada bozuldu.
Burada led ışık var arkadaşlar ama bozuk. Burada labubum var. Burada labubu kumbaram var.
Hatta şey arkadaşlar o şeyden çıkmıştı.
Burada klasörlerim var. Burada da bir sürü şeyim var. <laughs> İşte kalan posterlerim var. Dolaba asacak yer kalmadı. Ee, şurada benim Elsa'lı gece lambam tarzı bir şey var. Ancak bunu çalıştırmıyorum çünkü istemiyorum. Nereye asacağım ben bunu? Ee, ondan sonra şurada benim Monster High bebeğim. Burada dostlar benim Enchantimals'ım var ama devasa. Burada bir ev var.
Gene gitti.
Ama düşme. Düşme.
<laughs> Gidiyor.
Gitme.
Kaderine katlanıyor.
Burada bu arada teleskopumuz var. Bakın bakayım nasıl yakından görmek. Ee, sonra oyuncak dolabı.
İçi.
Oyuncak dolabının içi şu şekilde dostlar. Bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Bu bir asa. Hırsız geldiğinde kafasına indirmek için.
Normalde arkadaşlar onun şey o çiçeği taşıyan delik başka bir şeyden.
Bu şey. Burada Pepe var.
Pepe ölmüş.
Şila da var da. Burada bir kırlentim var. Entogra. Yani şey sihirli ailem mi neydi? Adını unuttum filmin.
Silan. Annem.
Burada Barbie bebeklerim var. Burada işte gereksiz eşyalar var.
<laughs> Burada yapılan kuş yuvası.
Kuş yuvası ve ben bunu atacağım. Burada bebek kıyafetlerim var. Ve burası da dostlar benim işte şeyim. Burada kisi ve kisin tacı.
Kesin.
Ben yaptım tacı. <laughs> Şaka şaka. Burada tırnak takma tırnaklarım var. Burada simlerim var. Annem bana dedi ki bunlar her tarafınıza sürülebilir dedi. Saça da sürülür dedi. Melisa kafamıza bunları sürdük arkadaşlar. Her taraf sim oldu. Saçınıza sürmeyin.
Burada çok güzel el yapımı bir şey var.
Burada dostlar yıldız toka setim. Bitmiş şeyler ve el kremim şeftalili. Parfümüm, göz farım, ojelerim, başka başka şeylerim. Burası benim oyuncak şeyim. Bakın şuralarda.
Oyuncak, full oyuncak şunlar dışında.
Evet onlar var. Şurada birkaç tane de telefon kılıfım var da onlar gözükmüyor.
Şurada el yapımı.
Bu takvimim.
El yapımı. Buradaki resmi ne oldu?
Oradaki resmi çıkarttın sen bir ara.
Aa, ben niye hatırlamıyorum kız?
Burada şey, şey.
Burada minik şeytan başım var.
Şurada.
Burada da şey işte bir tane kitap karakterini sevmiştim de ona e, Libby'di adı da. İşte burada yazıyordu pembe pembe ama ışıktan şu perde yüzünden güneş aldığı için olmadı. Bakın şimdi benim yastıkların anlamları var biliyor musunuz arkadaşlar? Bu benim eğlence yastığım. Gece telefon aldığımda illa ki kucağıma bu olur. Bu benim ana anlatma yastığım. Genelde bir şey anlatırken kucağıma bunu alırım. Bu benim öfke nöbeti ve ağlama sinir krizi yastığı. Dostlar. Çünkü ben bu yastığı ısırıyorum.
Ee, bu arada arkadaşlar takvimi kopartmayı unutuyor arkadaş.
Takvimi koparmaya çok üşeniyorum arkadaşlar.
Ağustos, bir Ağustos Cuma.
Şuradakiler matruşka.
Matruşka.
Burada bu bu arada. Şimdi gelin size yatağım.
Bebek devrilmiş.
Aa, ya bak lolüme elleri.
Arkadaki minik bebek devrilmiş.
Hmm.
Arkadaki bebek.
Bu lol kusuyor bu arada. Bu saçına bir şeyler yapıştırılabiliyor.
Onu göstermiş video çek.
Şurada bir saatimiz var.
Bunu ben yaptım arkadaşlar.
Şimdi dostlar yukarı yukarı çıkıyoruz.
Bunu da.
Gelin ranzaya yukarı çık. Allah bu ne ya? Dostlar burası benim yatağım. Burada bir gülümüz var mor. Evet dostlar ana ben buraya harbi temizlemem lazım.
Ah, yüzüme geldi. <laughs> Düşün.
Dostlar burada benim <laughs> bebeklerim var. Burada şunlar şey e, neydi bunların adı be?
Gelin.
Miniş. Miniş bunlar.
İyiymiş.
<gasps> Minişlerim de bir dakika. Okey. Burada bir pandam var, kurmalı oyuncak. Burada bebeklerim var. Burada Ayşe Fatma var. Ayşe Fatma. <laughs> Burada Enchantimals'ların hayvanları var. Burada bir evim var. Burada bebeğime hamur şeyi var.
Bana oynattırmıyor.
<laughs> Burada işte lollerin şeyleri var. Burada bir çorap yiyen köpek var. Buna yeşil adını verdim. <laughs> Par yeşil çorap adını verdim pardon.
Yeşil. Of.
Pardon adı çorap pardon.
Şuradaki gelin.
Burada küçük oyuncak şeylerim var. Onu başka videoda.
Ah.
Ve burada arkadaşlar gece <laughs> beraber oynadığım oyuncaklarım.
Pıpırdak.
Paper duck'ım var. Normalde biz bunu sarı ve pembe sipariş etmiştik ama beyaz geldi ve ben geri iade etmeye kıyamadım.
Bence de öyle daha güzel.
Burada Cry Baby'm var. Ağlıyor. Cidden ağlıyor. <laughs> Şimdi bakın şimdi. Allah. Bir dakika. Dostlar hazır mıyız?
Geçti geçti.
Bir dakika gözyaşı döksün. Dök. İçindeki su kurumuş galiba biraz da. Tamam dur ağlama.
Gaz olmuş abla.
Dur.
Arkadan pırt pırt sarmış yüzde yüz gaz olmuş.
He, ben şimdi emzik emiyorum.
Aa, yapıyor. Burada köpüşüm var dostlar.
Bak.
Burada geceleri korktuğum bir baykuş var. Geceleri gözleri parlıyor.
Bir kere bunu bana verdi.
Korku. Burada bir bebek var. Bu arada bu emzik ateşin.
Evet.
Bebeklik emziği. Bunun emziği yoktu. Ben de ağzına emzik tıktım. Burada bir tavşanım var.
Tavşan. Onun kulaklarını normalde şey yapıyor.
Saç yapıyor.
Düğüm.
Bu arada odamın kuş bakışı görüntüsü şu şekilde dostlar.
Vi va vi va.
Burada bu arada <laughs> akıl çantam var ve bir tane videomda herkesin takıldığı o el halım. Dostlar. Aa dur. En önemli yeri göstermeyi unuttum. Bir dakika. Ve dostlar, Türk olduğumuzun kanıtı. <laughs> Her Türk'te vardır bu. Ayrıca burada benim bir sürü çantam var. Burada anahtar anahtarım yok. O yüzden kapının öbür şeyimin anahtarını takmıştım. Anladınız siz.
Ne bağırıyorum?
Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Bir dakika. Hepinizi çok seviyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve evi beğendiniz mi? <laughs> Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Durun.
Hoşçakalın. Ben bir şey göstermeyi unuttum. <laughs> Burada da benim mor sonsuzluk gülüm var. Bu arada bunu ışığa tutunca çok güzel renklerine ayrılıyor. Bir de şu şekilde bizim bahçede bulduğum kalp şeklinde taş.
Sen mi buldun?
Yani babam buldu ve babam bana getirdiği kalp şeklinde taş. Yani şu an kalp şu şekilde.
Beyaz olsaydı çok kötü bir şey olacak.
Kalp şu anda. Neyse dostlar, hoşçakalın.
Like at, abone ol.